Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite'da tekrar kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere YouTube'u bırakmıştım ama şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Yine videolarım gelecek, takipte kalmaya devam edin. İzlenmelerim düştü tabii ki de. Ama eskiden yaptığım gibi yine TikTok'ta kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. BS'yi yani Brawl Stars'ı bıraktım, PUBG'ye başladım arkadaşlar. 17.000 kupalık hesabımı da kime versem bilmiyorum. Bu arada 17.000 kupa oldum arkadaşlar. Hatta 32 karakterim var. Siz bilmiyorsunuzdur. 32 karakterim var arkadaşlar. Ama BS'yi bıraktım. 17.000 kupalı da kime versem bilmiyorum. Ama neyse. Biz buradan direkt kutu açmamıza başlayalım arkadaşlar. Kaliteli PUBG ile arkadaşlar askeri sandığı açacağız. Biraz açalım oyunu. Evet. İlk kutumuz geldi. Hadi bol bol. Oo, güneş gözlüğü geldi arkadaşlar. Bu bende yoktu. Yeniden. Yeniden bu son bitti değil mi? Şimdi askeri sandıklara devam arkadaşlar. Bunları açacağız. Bakın. Aa, İnceleye bastım ya. Neyse alalım şunları da. O iki. Bunlar da yardım edecek arkadaşlar bize. Topla diyelim. Ha. Ha. Bakın arkadaşlar şimdi açacağımız kutular yardım olacak, bunların yardımı. Burada giysi kuponu arkadaşlar. Bir de giysi çıktı. Envanter. Ha, bunlar. Neyse bizim nerede giysi kuponumuz var. Bunu açalım. Bir defa aç. Tabii ki de bu çıktı arkadaşlar. Hemen direkt buradan tekrar askeri sandıklarımıza geri dönelim. Bunlar bende var. Güzel şeyler çıkmıyor aslında. Arkadaşlar bunlar gümüş parçacığa dönüşüyor ya. İki tane gümüş parçacık geliyor. İki tane. Arkadaşlar bundan bayağı açacağız. Böyle bir sürü. Arkadaşlar mesela ne çıkabilir, tamam mı? Şu çıkabilir arkadaşlar. Bu bende yok mesela. Hiç çıkmadı da. Aa, bu da mı bende yoktu lan? Oha yok. Onun alt takımı geldi arkadaşlar şimdi. Hadi güzel bir şey çıksın. O şey çıktı, inceleyelim yine arkadaşlar.
Yine giysi kuponu çıktı herhalde. Evet. Eğitim görevlerinden hepsini topla diyorum. Ve buradan ne geldi? 30. Buradan tekrar arkadaşlar. Bu ne lan? Bunu çalışmaya katılmak için ben bilmiyorum ama bir şey olmaz. Ha. Yine bundan çok çok kötü ya. <laughs> Biz askeri sandığımızı daha bir sürü açacağız arkadaşlar. Açmıştık zaten, bir sürü açtık. Çok güzel. Bol bol açıyoruz işte. Bu ben yok muymuş? Belki eski hesabıma geri döndüm. Ben artık bu pusuculardan böyle kupa kaybetmekten bıktım. Çünkü 17.000 oldum. Olduktan sonra 16.950'ye düştüm. Sonra sinirlendim. Bıraktım oyunu. Yedek hesabıma giriyorum. Onda kupa kasıyorum bazen. O da hatta o da %1 arkadaşlar. Evet. Bu arada konuşurken açıyoruz ha. Hadi çıksın bir şeyler. Oo, balistik maske çıktı. O bende yoktu yani, güzel. Takarım balistik maskeyi belki. Takarım. Ve arkadaşlar çok bu son galiba. Aa, sonundan var ya. Sonundan bir şey çıktı. Giysi kuponu çıktı sonundan. Allah'ım nerelere giriyorum ya. Tekrar buradan arkadaşlar. Buna giysi kupona girelim. Haydi. Ne çıkacak biliyor musunuz? Bu siyahtan çıkacak. Abi ne dedim ya? Ben biliyorum bu işi. Şu ne lan? Arkadaşlar. Ha, 50 katı. Ben bunu atacağım. Kardeşime feda olsun be. Tekrar atabiliyor mu? Atamıyor mu? Olsun. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bay bay Bahadır Gamer kaçar. Ha, bu arada arkadaşlar kamera alacağım. Ve kamerada arkadaşlar bol bol videolar gelecek yani. Şüpheniz olmasın. Yüzümü göstereceğim bol bol. Sadece oyunla ilgili değil, başka yani sadece oyun değil, başka şeyler de gelecek arkadaşlar. Yani bu kadar. Bay bay. Bahadır Gamer kaçar.